Piyasa uzmanı ve ekonomist Selçuk Geçer, dolar tahminleriyle dikkatleri üzerine çekmeye devam ediyor. Hem sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla hem de kişisel YouTube kanalından yaptığı yayınlarla kritik değerlendirmelerde bulunarak ekonomiyi yorumlayan Selçuk Geçer, dolarla ilgili kıyamet tarihi verdi. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, dolarda o beklenen yükseliş geldiğinde gram altın 1200 lira, yıl sonunda 1500 seviyeleri test edecek. Dolar 20 TL, ons altın 1800 olduğunda altın yükselmeye devam edecek, dedi. Geçer, 21 lirayı görmesini beklediği doların daha sonra 30 lirayı ardından da 70 lirayı göreceğini söyledi. Geçtiğimiz ay Merkez Bankası'nın faizi düşürmesinin ardından 17 TL 80 kuruş seviyelerinde yer alan dolar şu sıralar 18 TL 20 kuruş seviyelerinde seyrediyor. Piyasalardaki gelişmeleri yakından takip edenler özellikle döviz kurları ve altın fiyatlarında yaşanan gelişmelerin ardından neler yaşanacağına odaklandı. Piyasa uzmanı ve ekonomist Selçuk Geçer YouTube hesabında yaptığı açıklamada dolar ve altın fiyatları için dikkat çeken tahminlerde bulundu. Dolar almak aman dikkat. Detaylar için tıklayınız. Dolar için akıllara durgunluk verecek tahmin. Duyanları şoktan şoka sokacak. Dolar, euro ve altın fiyatlarında yaşanan son dakika gelişmeleri önemle takip ediliyor. Gelecek günlerde neler yaşanacağını merak eden yüz binlerce kişi uzman isimlerin yaptığı yorumlara kilitlendi. Piyasa uzmanı ve ekonomist Selçuk Geçer yıl sonu için merakla beklenen fiyatlar hakkında önemli ikazlarda bulundu. Piyasa uzmanı ve ekonomist Selçuk Geçer yaptığı açıklamada, dolar yılı 25 ila 30 teralitre seviyelerinde tamamlarsa, öpüp başınıza koyun, ifadelerine yer verdi. Amerikan Merkez Bankası Fed'in dikkat çeken bir faiz politikasına gideceğini değerlendiren Selçuk Geçer altın hakkındaki tahminlerini de paylaştı. Geçer altın fiyatları hakkında yatırımcılara, gram altın 1200 lira yıl sonunda 1500 seviyeleri test edecek, uyarısında bulundu. Kurun yukarı doğru fırlaması enflasyonun yükselmesine ve işsizlik furyasını beraberinde getirecek. İnsanlar fakirleşirken bankacılık sektörü karını katlamaya başladı. En çok vatandaş kaybedecek. Türkiye'deki yoksulluk sınırı asgari ücretin 4 katı, bu dış ticaret açığı ile bu kısa vadeli borçlarla dolar kıtlığıyla önümüzdeki çok agresif hareketleri görebiliriz. Yükselmelerden bahsetmiyorum. Net bir kırılma ile karşılaşabilir. %100'lük bir hareket gelebilir. Bu kaçınılmaz.